Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir seriyle karşınızdayız. Bu seride işgalden kurtulacağız. Bildiğiniz üzere İsrail'i artık bu seride bitireceğiz, yeneceğiz. Biraz hani sonraki bölümlerde herhalde bir İslam Arap devleti mi artık bir şey kurarız diye düşünüyorum. Şimdi normalde iki sıfırda çekiyordum Conquerors ikide, bir nokta beşe geçtim. Çünkü genel kadar bence buna geçmek daha mantıklı. Ee, adamlar bilmiyorum zorluktan değil de adamın otuz binlik ekonomide üç yüz binlik ordusu misal çıkıyor. Ya bu da bir can sıkıyor. Yani ne kadar güçlü olursan ol yoruluyorsun. E, yorulmaya da değmez bir oyun için. O yüzden bu sebepten dolayı da bir nokta beşe geçmiş oldum. <clears throat> Şimdi bir de videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız, beni desteklerseniz mutlu etmiş olursunuz. Hepinize şimdiden teşekkürler kardeş. Bir de Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Açıklamada bulunan linkten Discord'umuza da gelebiliyorsunuz. İlk amacımız aslında Filistin'i yok etmek olabilir ama belki de Ürdün'e de saldırabiliriz. Ürdün'e de bir birleşme söz konusu olabilir. Ee, şimdi ikisine de bakacağım. on altı binlik bir ekonomi, İsrail'de de on binlik bir ekonomi var. Bizde ise beş binlik yaklaşık bir ekonomi var. Bu ekonomi, bu da neymiş lan İslam? Ya buna uğraşmaya değmez ya. Buna uğraşmaya değmez çok fazla. Ee, biraz böyle minimal bir seri olur diye düşünüyorum. Bir de bir değişik anasını satayım. Neyse. beş binlik bir ekonomimiz var. Bir beş binlik daha ekonomik yatırım yapıp İsrail'in önüne geçilebilir açıkçası. Ardından nüfus yatırımlarımızla birlikte İsrail'e karşı bir mücadele vermeye başlayabiliriz bu durumda. Bir dakika, bir dakika. Öncesinde gelişmemiz, e, ekonomimiz, pardon, araştırmamız sıfır nokta kırk beş. Onu bir arttıralım şöyle gelişmeyle beraber bir tık arttıralım. Keza yatırımlarımızla da arttırmaya devam edeceğiz. Şöyle basalım. bin beş yüzlük bir yatırımımız oldu şimdiye kadar. Bu da bize büyük bir ekonomiye sahip olmamız niteliğinde güzel bir katkı sağlıyor. Şöyle bakıyorum, yedi binlik bir ekonomiye sahibi, zaten tek toprağımıza bakmaya bile değmez. Bir yatırım daha yapalım, şöyle güçlü bir yatırım. bin beş yüzlük yaklaşık bir yatırım daha geldi. Bir daha yaptık mı tamamdır diye düşünüyorum. Şöyle bakarsanız ee, gelirlerimiz bir haliyle düşük. Bir haliyle harbiden düşük. O yüzden hemen hemen bir savaş yapıp İsrail'i fazla gelişmeden, İsrail'e fazla yanaşmadan bir yenmemiz gerekecek. on bir binlik bir ekonomiye sahip, herhangi bir müttefiğe de karışmaması gerekiyor ki zaten biz çok güçsüz bir devletiz. Bu sebepten dolayı da hızlı bir şekilde fethetmemiz gerekecek. En hızlı bir şekilde. Aslında biraz daha nüfus yatırımı yaptırarak nüfusumuzu arttırabiliriz. Çünkü bizden üç kat büyük bir İsrail devleti var. Eyalet bakımından da üç kat bir büyük İsrail devleti var. Keza Ürdün de güçlü bir devlet İsrail'e nazaran. O sebepten dolayı da bizim İsrail'i kesinlikle kesinlikle yenmemiz gerekecek. Şu anda nüfusumuza bir bakmak istiyorum ki yirmi sekiz binlik bir nüfusa sahibiz. Gittikçe artıyor. sekiz binlik bir nüfus artışımıza sebep oldu bu yatırımlar.
Devam ediyorum. Arada bir eksi bir görüyoruz ama gelirde bir sıkıntı yok. Ona devam ediyoruz. Videoda da bir sıkıntımız yok çok şükür. Hocam kaç oldu? Bizim nüfus otuz iki bin olmuş ve otuz iki binlik de aslında güzel bir nüfus diyebilirim. Aslında şöyle bakarsanız buralara biz bir yatırım aracı, ikmal kampı, cephanelik, keza atölye, kütüphane, kale, bunları inşa etmemiz gerekecek. Bizim yaptığımız yatırımlar bu savaşta bayağı bir ölçüde yarı alacaktır diye düşünüyorum. Çünkü burada önce bir savunma yapacağız. üç eyalete karşı bizim yenmemiz haliyle zor. Haliyle zor ve tek seferlik hakkımız var. Tek şansımız var. Bir eyaletimiz var. Yenildiğimiz takdirde bitiyoruz. O sebepten dolayı da cephaneliğimizi, atölyemizi, kütüphanemizi inşa etmeliyiz ki gelişmemiz daha hızlı olsun. Belki de bir araştırma yatırımı daha yaptırılabilir. Ama işgalden kurtulacağımız için hızlı bir şekilde davranmamız da gerekecek. Sene olmuş iki bin otuz altı, oyunda hızlı zaman ilerliyor. Yanımızda İsrail devleti var. Bu devleti de yıkmak için elimizden geleni yapıyoruz. Yani festivalde aslında basılabilir çünkü mutluluğumuz yüzde doksandı. Bunu yüzde yüze bir taşıyalım. Sonrasında ya yatırım yapacağız ya da nüfus yatırımı. otuz bir binlik bir nüfus nüfusumuz var. Şöyle bakıyorum, beş binlik bir ordumuz çıkacak. Bir, birkaç daha bassak on beş binlik ordu bence yeter mi? Yani meçhul aslında, yeter mi? Yeter ya, on beş binlik ordu aslında biraz yeter. Şöyle biraz daha nüfus yatırımı yapsak herhalde İsrail'i rahat bir şekilde yenebileceğimizi düşünüyorum. Ama bizim öncesinde ikinci seviye kaleye ulaşmamız gerekecek arkadaşlar. Biraz teknolojik yatırım yapmamız gerekiyor. Devam. Öncesinde teknolojik yatırımlarımızı bir bir arttıralım. sıfır kırk altı seviyesine geldik. Nüfus arttırışına vereceğim çünkü nüfus bizim için en önemli bir rol olacak. Güzel, sıfır kırk yedi. elliye, elliye dayandığımızda ikinci seviye kalemizi inşa edip paramızı biriktirip yapıştıracağız aga. Yapıştıracağız. İşgalden kurtulacağız. Hey gidi dostlar hey. Ya. Evet, sıfır kırk dokuz şu anda sadece sıfır sıfır birlik bir teknoloji ihtiyacımız olacak. Onu da evet başarmış olduk. Hemen şöyle araştırmayı kısıyorum. İkinci seviye kalemizi inşa ediyorum. Keza bu teknolojiyle birlikte üniversitemiz ikinci seviyede ulaştı. Bu da güzel, hoş bir şey. Biraz para biriktirip saldırımıza, savaşımıza başlayacağız. Yani iki bin elliye kadar savaş başlar mı bilmiyorum. İran-Irak savaşı başladı. Bu savaş bizim için kötü oldu. Çünkü Irak'a karşı, e, bir açılma projemiz olabilirdi. Maalesef ki İran Irak'ı fethedecek. Görünen o ki. Aynen öyle. Neyse biz de İran'ı fethederiz. Yapabileceğimiz bir şey yok. Bu arada aramızı milliyetçi Türkiye ile aramızı iyi tutabiliriz. Bu bakımda e, Arabistan bizim için bir yerden sonra kolay olur. Mısır en zorlu devlet olacak. Çünkü iki yüz dört binlik bir ekonomiye sahip. Yani Afrika'nın belki de en büyük devletlerinden birisi. Öyle de yani belki isini geçtim. Bize yüz binlik dukat yeterli olur diye düşünüyorum. yüz bin olduğumuzda ordularımızı basıp Ve savaşa gireceğiz derken iki bin kırk beş yılında artık savaş hazırlıkları başlamış oluyor. Şöyle abanıyorum abi orduya. Ne kadar ordu çıkarsa o kadar kar. Çünkü bize bayağı bir ihtiyaç olacak. Evet, Tel Aviv'de muhtemelen büyük bir ordusu vardır diye düşünüyorum ben İsrail'in. Savaşımızı ilan ediyoruz. yirmi binlik ordu toparladık. Bu ordu yani belki de tamamı profesyonel değil, halkımızdan çıkan bir ordu. Ama bu savaşı yapacağız. Herkes vatanı için birlik ve beraberlik içerisinde yirmi dokuz Haziran iki bin kırk beş yılında bu savaşımızı ilan ediyoruz. İlk başta tabii ki de bir savunma gerçekleştireceğiz. Tel Aviv'den güçlü bir ordu geldi. Gel abi. Tamam. Kuzey gitti. Kuzey gitti. Bir tur daha bekleyelim. Tamam. Kuzeyi alabilirim aslında altı binlik orduyla. Tamam. Muhtemelen başkentte pek bir ordusu yoktur diye tahmin ediyorum. Oraya da on bir binlik bir <clears throat> saldırı gerçekleştireceğiz. Mükemmel. Oh mis. Ya bir beşin gözünü seveyim. <laughs> Harbiden bir beşin gözünü seveyim. Normalde olsa yenilirdik yani. Hani Filistin'e yenilek koymaz. Şey olarak koymaz. Yanlış anlamayın. Bir eyaletten üç eyalete saldırmak koymaz. Ama yüz eyaletli bir devlet üç eyaletli bir devlete saldırdığında yani olabilitesinden daha yüksek bir askerle çıktığı zaman can sıkıyor abi. Harbiden can sıkıyor. Aslında biz e, tamamını alamıyoruz. Alabiliyorum pardon. Tamam güzel. E, ordunun tamamını terhis etmeden önce bir Lübnan'a mı girsek ki bence mantıklı olabilir. Lübnan'a giriyorum arkadaş. Güzel. Bir daha saldırı var mı ordu? Tamam bitti herhalde. Tamam, Beyrut'u da aldığımıza göre hemen bir barış anlaşmasıyla burada Akdeniz'in önemli bölgelerinin bir kısmını ele geçirmiş olduk. Hemen ordumuzu şöyle başkentimize gönderiyorum ki şu anda da gelirlerimiz bir nevi artıya çıkıyor. Yani bu orduyla aslında Kıbrıs Cumhuriyeti'ni alabilir miyiz? Yok, alınmaz. Alınmaz, alınmaz kardeşim. İptal et. Bu ordu G G, iptal et. Rahat gitsin. Gelirimize güç katmaya devam edeceğiz. Asimilasyon işlemlerini başlatacağım. Fakat onun öncesinde tabii ki de gelirlerimizin tamamını bir artıya çıkarmamız gerekecek. Oğlum bir eyaletten şu anda kaç eyalete geldik? üç, beş, altı. Yani tam tamına altı kat büyüyen bir Filistin devleti var. Bu da halkımızın başarısıyla, ülkemizin güçlülüğüyle görünmüş oluyor. Sıradaki hedef ya Suriye ya Ürdün olacak ama Ürdün'le başlayabiliriz. Yani Suriye'de de başlayabiliriz. Olabilir, ikisi de olabilir. Aramız eksi on bir ile eksi dört arasında devlet. Bu arada aramız artı yedi. Hemen bunu tekrardan bir güçlendirelim Türkiye ile beraber. Çünkü bizim kuzeyde, ya aslında bizim kuzeyde değil, arkamızı kollayacak bir devlet lazım. Yani Mısır düşmanımız olur.
Yani bizi kollayacak devlete şöyle bakıyorum. Yani hiçbir devletle aramız iyi değil maalesef. Sadece biraz Yemen'de böyle bir ılımlı bir hava var. O da hemen gidecek gibi. Yani hiçbir devlet bizim yanımızda değil maalesef. Ve sadece bu kurtlar sofrasında tek başıma, tek başımıza olduğumuzu görüyoruz. O yüzden bizim kesinlikle kesinlikle kendimize bir dost devlet almamız gerekecek. Şimdi yüz otuz beş binlik, yani aslında bir üç yüz binlik ordu toparlayıp Ürdün, ya üç yüz bin demiş pardon, üç yüz binlik bir ekonomi toparlayıp Ürdün'e girebiliriz. Keza şöyle bakıyorum, ekonomide yedi binliğe kadar düşmüşüz başkent bölgemize. Bu bizim için kötü oldu. Ama önemli değil ya. Ürdün'ün ne kadar ordusu var abi? yirmi dokuz binlik bir ekonomisi var. Yani yirmi binlik bir ordu çıkarsa bizim için rahat bir şekilde yenebileceğimizi düşünüyorum ben. Buralara da bir cephanelik inşa edelim. Çünkü hatta ikmal kampları da inşa etsek mi? Yok ya, gerek yok herhalde. Ama üniversiteleri inşa edilebilir çünkü hatta buraya da liman da inşa edelim. Hmm, güzel güzel güzel. Gözetleme kulesi de inşa edelim. Ne kadar ordusu var onu da bir görmüş olalım. Keza buraya da bir kale inşa edeceğim. İkinci seviye kalemizi de inşa edelim. Buraya da inşa edelim. Aslında pek de savunmaya ihtiyacımız yok bu bölgede ama yani Ürdün'ün ne kadar ordu çıkaracağını bilemiyoruz. Bir de üç yüz binlik herhalde bir para yeterli olur diye düşünüyorum. Devam abi. Mis mis mis. Herhalde yeterli olur ya. Hatta buraya bir cephanelik yani inşa etmişiz. Tamam, güzel. Yine de inşa etmişiz. Oruç kafa biraz vuruyor. Devam abi. Nüfus artışına verdiğimiz iyi oldu. Şimdi Ürdün'e hemen saldıracağız. Bu paranın ben yeterli olacağını düşünüyorum açıkçası. Biraz da ekonomik yatırıma verirsek hoş olur. Şöyle ülkemizin önemli bölgelerinden ordu basım işlemlerine başlıyoruz. Bütün şehirlerden basacağım. Ekonomi yüksek olan bölgeden asla basmamak daha hoş olur ama Lübnan'ın da iyi bir ekonomisi varmış ha. Neyse, yapacak çare yok. Mecbur basacağız. Mecbur basacağız. Şu anda ordumuz ne kadar bilmiyorum. Bakmak gerekiyor. on bir orada, o beş bin orada, beş bin oraya yetmeyecektir kesinlikle. Oraya biraz daha ikmal atmamız gerekecek. Maalesef ki bu bölgelerden basmaya devam edeceğim. Keza şuralardan da basmak gerekiyor. Aa, bu bölgede var lan. Dur dur dur. Pardon. Pardon. Ben ne yapıyorum lan? Pardon. Pardon hocam. Şimdi üç beş, üç bin beş yüzlük orduyu aslında ya şu on bir binlik orduyu bölelim. Ee, bu kadar ordu ben yeterli olacağını düşünüyorum ama bir nevi biraz daha yat, yani yardım amaçlı bir basarsak daha iyi olur. Şimdi Ürdün'e savaş açacağız. on dört Temmuz iki bin elli sekiz yılında savaşımızı ilan edeceğiz. Daha ne konuşamadım ya. Neyse.
Kerak'ta muhtemelen bir ordu yok. O yüzden ben artık savunmak yerine bir saldırıya geçme gibi bir planım var. Sadece başkent bölgemizde bir savunma eşiğine gideceğiz. Burada da o o burada maalesef çöktük. Kerak'ta güzel bir ordusu varmış. Bu da bizi bayağı bir alt üst etti açıkçası. Maalesef bir toprağımız işgal altına alınsa da tekrardan kurtardık mı kurtardık. O zaman topyekün başkenti Aman'a dalıyorum. Ya Ürdün'ün de bütün ordusu aslında Kerak'taymış. Bunu görmüş olduk. Önemli değil, hızlı bir şekilde feth edeceğiz. Tamam, bütün orduyu da harcadı Maan bölgesinde. Tamam, devam. Ürdün'de fethetmiş olduk. Şöyle bir barış anlaşması imzalayacağım ama gördüğüm kadarıyla tamamını alamıyoruz maalesef. Ya böyle olmak da saçma olur. Ya böyle olması da saçma olur ya. Dur, tamam. Şöyle yapalım daha iyi. En azından Ürdün'ün önemli topraklarını ele geçirmiş olalım. Hatta biri yani bir savaş daha patlatırız ya otuz tur sonra. otuz tur sonra bir daha savaş patlatırız abi, sıkıntı değil. <clears throat> Hemen barış anlaşmamız ne zaman bitecek onu da bir bakalım. Çünkü bunlar da önemli bizim için. Şöyle bakıyorum, yirmi bir tur daha varmış. Bayağı varmış hatta. Bekliyoruz abi. Bayağı bir ekonomik zarara uğradık. Belki de bu stratejik hamle çok yanlış bir hamle ama mecburen buna baş eğmek zorundayız. Tamam, güzel. Şu anda tamamıyla bitmiş durumda ateşkesimiz ve tekrardan ikinci savaşımızı ilan edeceğiz. on Ocak iki bin altmış bir yılında Ürdün'e bir savaş daha gerçekleştiriyoruz. Bu savaşta kesinlikle savunmaya ihtiyacımız yok ve saldırıyla bu savaşı tek hamlede bitirmiş olacağız derken bitirdik ki tamamını da alabiliyoruz. Mükemmel. Mükemmel. Orduyu bir toparla. Şöyle on sekiz binlik ordumuz. Aslında Kıbrıs'a gitse alabilir. Oo, Kuzey Kıbrıs'la Güney Kıbrıs müttefiklik anlaşmasına gidiyor. Oğlum Malta'nın altmış üç ekonomisi var. Acaba alabilir miyiz? Yani çok sıkıntılı ama alabilir miyiz bilmiyorum. Bir aldık. Güzel. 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 Malta'nın önemli ölçüde ekonomisini ele geçirdik. Sadece üç binlik bir kayıp verdik. altmış binlik bir kaybı, pardon altmış binlik bir ekonomi bize kadar ulaşmış durumda. Mükemmel. Mükemmel. altmış binlik ekonomi de bize var ya, üf, ilaç gibi geldi. İlaç. yüz otuz beş binlik bir ekonomiye sahibiz. Yani yanımızdaki devletlere neredeyse ulaşmış durumdayız ki Suriye'yi de geçmiştiriz muhtemelen ki geçmişiz yani. Filistin olarak güçlenip Suriye'yi de fethetmiş olacağız. Bunu da bir sonraki bölümde yaparız. Biraz da Orta Doğu'yu toparlama bölümünü ikinci bölüme bıraktım. Bu bölümde işgalden kurtulduk mu? Kurtulduk. Daha da güçlenmeye devam edeceğiz. Dünyaya tanıtacağız kendimizi. Dünyada seksen beşinciyiz. Bunu ilk sekize kadar taşıyacağız. Bu bölümü izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Video beğenerek kanal olarak bize destek olabilir. Aynı zamanda açıklamada olan linkten Discord'umuza katılabilir ve ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde, videolarda görüşmek üzere.